Herkese merhaba. Bugün bize ulaştırdığınız kaynaklar sayesinde saniyenin anatomisini inceliyoruz. Önümüzde o kadar çok makale, rapor ve veri var ki hepsi tek bir şeyi gösteriyor. Bir saniye aslında ne kadar dolu.
Gerçekten baş döndürücü bir yığın.
Kesinlikle. Bugünkü amacımız da bu farklı veri noktalarını sadece alt alta sıralamak değil, onları birbirine bağlayarak zaman ve e, ölçek algımızı belki de yeniden şekillendirmek istiyoruz.
Evet, o bağlantıları kurmak çok önemli.
Göz açıp kapayıncaya kadar geçen o kısacık anda neler olduğunu kendi vücudumuzdan evrenin en uzak köşelerine kadar ortaya çıkarmaya çalışacağız.
Harika bir yolculuk olacak gibi duruyor.
Şöyle bir yol haritamız var. Önce insan biyolojisiyle, yani en küçük ölçekle başlayacağız. Sonra yavaş yavaş dışarı doğru açılacağız. Toplum, dijital dünya, gezegenimiz ve en sonunda da kozmos.
En içeriden en dışarıya doğru yani.
Yapıyor.
Fırtına kelimesi bile belki durumu tam anlatmıyor. Daha çok e, kusursuz bir senkronizasyonla çalışan trilyonlarca parçalık bir evren gibi düşünmek lazım.
Mesela kalp.
Mesela kalp. Şu anda dinlenirken bile her bir saniyede avucunuzun içine sığacak kadar yaklaşık seksen üç mililitre kan pompalıyor.
Kulağa çok gelmiyor gibi başta.
Evet ama şöyle düşünün, bu bir dakika içinde vücudunuzdaki neredeyse bütün kanın, yani o yaklaşık beş litrenin tam bir tur atması demek.
Her dakika.
Her dakika durmaksızın
Ve bu sadece büyük pompa. Hücresel seviyeye indiğimizde sayılar, sayılar gerçekten çıldırıyor. Kaynaklara göre insan vücudu her saniye yaklaşık iki virgül dört milyon yeni alyuvar üretiyor.
iki virgül dört milyon.
Her saniye. Yani bu sohbetin sadece şu ilk dakikasında vücudunuz yüz kırk milyondan fazla yeni kan hücresi üretmiş oldu bile.
İşte asıl baş döndürücü olan kısım da burası. Bu al yuvar üretimi sadece bir tane fabrika hattı gibi. Vücudumuzdaki her bir hücrede, bakın bu çok önemli, her saniye yüz bin kimyasal reaksiyon gerçekleştiği tahmin ediliyor.
Her bir hücrede.
Her birinde. Şimdi trilyonlarca hücreniz olduğunu düşünürseniz, vücudunuzun bir saniyede yaptığı işlem sayısı dünyadaki tüm süper bilgisayarların toplamından kat be kat fazla. Yani biz burada konuşurken içimizde saniyede katrilyonlarca hesaplama dönüyor.
Düşüncelerimiz de bu hıza ayak uyduruyor sanırım. Sinir sinyallerinin saniyede yüz yirmi metreye kadar çıktığını okudum. Bu saatte dört yüz otuz iki kilometre demek.
İnanılmaz bir hız.
Bu süre yirmi milisaniyeye düşüyor.
Yani beynimiz yaşlandıkça yavaşlamıyor.
Hayır, tam tersi. Daha verimli, daha hızlı bir ağ haline geliyor.
Kesinlikle. Ve bir karşılaştırma yapmak gerekirse bir göz kırpmak yüz ile dört yüz milisaniye sürüyor.
Evet.
Yani beyninizdeki bir sinyal, siz daha gözünüzü kırpmaya karar veremeden onlarca kez gidip gelebilir.
Buradaki asıl mesele sadece hız değil aslında. Bu biyolojik sürat bizim dünyayı algılama ve anlık tepki verme yeteneğimizin ta kendisi.
Anlıyorum. Bir tehlikeden kaçmak ya da atılan bir topu yakalamak gibi.
Aynen öyle. Ya da sadece bu sohbeti anlayıp kelimeleri birleştirmek bile. Tamamen bu milisaniyelik biyolojik altyapıya bağlı. Vücudumuz saniyelerle değil, milisaniyelerle işleyen bir süper bilgisayar gibi.
Vücudumuzdaki bu inanılmaz hızın bir yansımasını da sanki onun bir uzantısı gibi yarattığımız kolektif dünyamızda görüyoruz. Şimdi ölçeği tek bir bedenden sekiz milyar insana çıkaralım. Gezegenin demografik nabzı her saniye nasıl atıyor?
Orada da tam bir yaşam ve ölüm dengesi var. Verilere göre her saniye gezegende ortalama dört virgül üç bebek doğuyor.
dört virgül üç.
Evet, aynı saniyede de bir virgül sekiz kişi hayatını kaybediyor. Yani kağıt üzerinde her saniye dünya nüfusuna net iki buçuk yeni insan katılıyor.
Evet ama bu basit matematik ardındaki çok daha karmaşık hikayeyi gizliyor gibi.
Nasıl yani?
Kaynaklar diyor ki her dakika doğan iki yüz elli bebeğin yaklaşık yüz on üçü, yani saniyede neredeyse iki bebek, yoksulluk içinde dünyaya geliyor. Bu, insanlığın devamlılığının eşitsizlikle ne kadar iç içe olduğunu gösteriyor.
Tam olarak öyle. O saniyede eklenen net iki buçuk kişi rakamı bu yüzden yanıltıcı olabilir. Çünkü gezegenin kaynakları üzerindeki baskıyı gizliyor.
Doğru.
Aynı saniyelik anlık görüntü trajedileri de barındırıyor. Her dakika on sekiz kişi açlıktan ölüyor.
Bu da demek oluyor ki yaklaşık her üç saniyede bir aslında tamamen önlenebilir bir sebepten bir can kaybı yaşanıyor.
Maalesef.
Toplumsal yapımızdaki diğer değişimler de aynı saniyeye sığıyor. Her saniye neredeyse yeni bir evlilik yapılıyormuş. Dakikada elli dokuz evlilik demek bu.
Vay canına.
Ama aynı zaman diliminde her iki saniyede bir çocuk evliliği gerçekleştiği belirtiliyor. Bu da günde otuz yedi bin çocuk demek.
İşte bu çok acı. Yani bir saniyelik o tik sesi hem bir düğün müziği hem de bir yardım çığlığı aslında.
Çok doğru bir benzetme.
Bu verileri birleştirdiğimizde o saniyelik nüfus artışının küresel eşitsizliklerle ne kadar iç içe geçtiğini görüyoruz. Her saniye insanlığın hem devamlılığını, hem en mutlu anlarını, hem de en derin sorunlarını aynı anda gözlemliyoruz.
Vücudumuzdaki ve toplumumuzdaki bu baş döndürücü hızın bir de dijital yansıması var. İnsanlığın inşa ettiği bu evrende zaman daha da hızlı akıyor sanki, değil mi?
Hem de nasıl? Orada saniyeler sanki daha da küçülüyor. Kaynaklara göre sadece Google'da her saniye üç milyondan fazla arama yapılıyor.
üç milyon.
Her saniye. Google'ın pazar payının yüzde doksan birin üzerinde olduğunu düşünürsek, bu dijital bilgi evreninin ana kapısı ve her saniye milyonlarca insan o kapıdan geçiyor.
Sosyal medya ise o kelimenin tam anlamıyla bir veri tufanı. Sadece bir saniye içinde neler olduğuna bakalım.
dokuz binden fazla tweet atılıyor.
dokuz bin.
elli iki binden fazla Facebook beğenisi, Instagram'a iki bin yüzden fazla fotoğraf yüklemesi ve tam dokuz yüz bin WhatsApp mesajı.
dokuz yüz bin. Muhtemelen yarısı da aile gruplarındaki günaydın çiçekleridir.
Kesinlikle. Bu bile en basit insani bağlarımız için ne kadar devasa bir altyapı kullandığımızı gösteriyor.
Ama burada asıl büyüleyici olan şey arama alışkanlıklarının nasıl değiştiği. Kaynaklardan biri Z kuşağının yüzde seksen altısının haftalık arama yapmak için artık TikTok kullandığını söylüyor.
Evet, bu oran Google için yüzde doksan, yani aradaki fark neredeyse kapanmış.
Aynen. Bu sadece bir platform değişikliği değil. Bu bilgi arama eyleminin doğasının değiştiğini gösteriyor. Metin tabanlı bir cevaptan görsel, deneyim odaklı bir cevaba doğru kayıyoruz.
Ve tüm bu aktivitelerin arkasında devasa bir altyapı var. İnternet üzerinden her saniye yirmi dört bin gigabayttan fazla veri akıyormuş.
yirmi dört bin gigabayt.
Yani saniyede binlerce yüksek çözünürlüklü filmin indirilmesi gibi bir şey bu. Aklım almıyor.
İnsan ister istemez kendine soruyor. Bu dijital metabolizma bizim gerçeklik algımızı nasıl değiştiriyor? Eskiden bir konuyu öğrenmek günler alırdı, şimdi saniyeler içinde binlerce farklı görüşe ulaşıyoruz.
Bu bir yandan müthiş bir güç.
Müthiş bir güç ama diğer yandan bilmek eyleminin kendisini de değersizleştirme riski taşıyor. Saniyede üretilen bu devasa veri artık insan deneyiminin ayrılmaz bir parçası. Bilgiyi işleme şeklimizi temelden dönüştürüyor.
Bu dijital evrendeki sanal tüketimden tekrar fiziksel dünyaya, gezegenimize dönelim. Çünkü kolektif eylemlerimiz her saniye dünyayı çok somut bir şekilde şekillendiriyor.
Tüketim alışkanlıklarımızla başlayalım. Rakamlar inanılmaz. Her saniye dünya genelinde on bin kırk beş Coca-Cola ürünü, nokta yetmiş beş McDonald's hamburgeri ve yirmi altı binden fazla fincan kahve tüketiliyor.
on bin.
Bunlar küçük gündelik zevkler gibi duruyor değil mi? Ama her saniye on binlercesi bir araya geldiğinde devasa bir küresel eyleme dönüşüyor.
İşte burada işin rengi değişiyor. Bu tüketimin gezegenimize saniyelik bir maliyeti var. Örneğin kaynaklar dünyada her saniye yaklaşık kırk bir ton gıdanın israf edildiğini gösteriyor.
kırk bir ton.
Bu arada sadece yağmur ormanlarında her saniye yüz altmış altı ağaç kesiliyor. Bu konuşma boyunca on binlerce ağaç yok oldu bile.
Plastik kirliliği de aynı hızda. Okyanuslara her kırk beş saniyede bir kamyon dolusu plastik döküldüğü tahmin ediliyor. Korkunç bir oran. Ama belki de en çarpıcı, en somut veri iklim değişikliği ile ilgili. Çünkü okyanuslar insan kaynaklı sera gazlarının yarattığı fazla ısının yüzde doksanından fazlasını emiyor.
Evet. Evet, o veriyi gördüğümde gerçekten durup düşünmek zorunda kaldım. Bu emilim her saniye beş ila yedi Hiroşima atom bombasının enerjisine eşdeğer bir ısı emilimi demek.
Tekrar edelim, her saniye.
Her saniye.
Bu rakamı sindirmek gerçekten çok zor. Soyut bir küresel ısınma kavramını her saniye yaşanan somut bir patlamaya dönüştürüyor. Ve aynı anda atmosfere saniyede bin iki yüz yirmi bir ton karbondioksit salmaya devam ediyoruz.
İşte asıl vurucu olan bu. O saniyede içilen yirmi altı bin fincan kahve veya yenen yetmiş beş hamburger sadece bir anlık keyif değil. Her biri okyanusların her saniye yutmak zorunda kaldığı o beş yedi Hiroşima bombası enerjisine eklenen bir yakıt damlası gibi.
Neden sonuç ilişkisi bu kadar net yani?
Bu kadar anlık ve bu kadar net. Saniyelik tüketim rakamlarımız gezegen üzerindeki saniyelik etkimizi doğrudan besliyor. Bu bir neden-sonuç ilişkisinin anlık bir fotoğrafı adeta.
Gerçekten inanılmaz bir perspektif. Şimdi son bir kez ölçek büyütelim ve gezegenimizdeki bu yoğun saniyeyi evrenin sonsuz sahnesine yerleştirelim.
Dünyamız Güneş etrafında saniyede otuz kilometre hızla yol alıyor. Bu sohbetin başından beri uzayda binlerce kilometre yol kat ettiniz. Hem de oturduğunuz yerde.
Farkında bile değiliz.
Hiç değiliz. Ama bu bile kozmik ölçekte hiçbir şey değil. İçinde bulunduğumuz Güneş sisteminin kendisi, Samanyolu galaksisinin merkezi etrafında saniyede yaklaşık iki yüz ila iki yüz otuz kilometre gibi akıl almaz bir hızla dönüyor.
Hepimiz dev bir kozmik atlı karıncanın üzerindeyiz yani.
Aynen öyle.
Ve tüm bu hareketin enerji kaynağı olan Güneş, o da her saniye inanılmaz bir dönüşüm içinde. Güneş her saniye dört virgül iki milyon tondan fazla kütlesini, hani o meşhur E eşittir mc kare denklemiyle enerjiye dönüştürüyor.
Hayatımızı mümkün kılan o ışık ve ısı, her saniye milyonlarca tonluk bir kütle kaybının devasa bir nükleer reaktörün sonucu.
Ve bu süreçte saniyede altı yüz milyon ton hidrojeni helyuma çeviriyor.
Kesinlikle. Ve bu, sohbetimizin başındaki o biyolojik saniyeye mükemmel bir şekilde bağlanıyor. Güneşin o kozmik saniyesinden gelen enerji, bizim biyolojik saniyemizi, yani hücrelerimizdeki o yüz bin kimyasal reaksiyonu besliyor.
Evrenin motoru bizim biyolojik motorumuzu çalıştırıyor.
Tam olarak bu. Her şey birbirine bağlı.
Evrenin kendisi de sürekli bir doğum ve ölüm döngüsü içinde. Gözlemlenebilir evrende her saniye yaklaşık üç bin yüz seksen iki yeni yıldızın doğduğu tahmin ediliyor.
Her bir tik sesinde gökyüzüne binlerce yeni potansiyel güneş sistemi ekleniyor.
Ve aynı madalyonun diğer yüzünde her dakika yaklaşık otuz süpernova patlaması evreni aydınlatıyormuş.
Bunlar devasa yıldızların hayatlarının sonundaki görkemli patlamaları. Ama bu bir son değil, aynı zamanda bir başlangıç. Çünkü bu patlamalar gezegenleri ve hatta bizi oluşturan karbon, demir gibi ağır elementleri evrene saçıyor.
Yani bir yıldızın ölümü gelecekteki bir yaşamın tohumlarını ekiyor.
Kesinlikle.
Bu kozmik ölçek, dünyadaki tüm o yoğun faaliyetlerimizi gerçekten farklı bir perspektife oturtuyor.
Her saniye devam eden bu varoluş, yok oluş döngüsü, içinde bulunduğumuz sistemin ne kadar dinamik, ne kadar devasa olduğunu gösteriyor. Bu inanılmaz bir yolculuktu gerçekten. Tek bir hücrenin içindeki kimyasal reaksiyonlardan başladık ve evrenin öbür ucunda doğan yeni yıldızlarda bittik. Gördük ki bir saniye sadece saatin bir tiki değil.
Çok daha fazlası.
İçinde biyoloji, teknoloji, toplum ve kozmosu barındıran bütün bir evren.
Bence en önemli çıkarım da şu, bu farklı ölçekler birbirinden kopuk değil, aksine ne kadar derinden birbirine bağlılar. Güneşin kozmik saniyesinden gelen o enerji bizim biyolojik saniyemizi besliyor.
Hücrelerimizi, düşüncelerimizi.
Evet. Ve bu biyolojik varlıkta dijital ve gezegensel saniyemizi, yani attığımız o tweetleri ve atmosfere saldığımız o karbonu şekillendiriyor. Her şey en küçükten en büyüğe tek bir anın içinde iç içe geçmiş durumda.
Peki size son bir düşünce bırakalım o zaman. Her bir saniyenin bu kadar çok yaratım, tüketim ve yıkım içerdiği düşünüldüğünde zamanı boşa harcamak gerçekten ne anlama geliyor?
Hmm, güzel soru.
Veya belki de şu daha ilginç. Eğer dünyayı bu saniyelik çözünürlükte, yani aynı anda doğan bebekleri, kesilen ağaçları, gönderilen WhatsApp mesajlarını ve patlayan süpernovaları gerçekten algılayabilseydik, bir sonraki dakika, saat veya günde alacağımız kararlar nasıl değişirdi?